Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle puding yapacağız.
Puding mi?
Gördüğünüz gibi bütün şeylerimiz burada.
Evet.
Bir adet şeyimiz var. Kaşığımız. Çay kaşığı. Bir adet cezve var. Bir adet salep var. Bir adet süt var. Bir adet de bardak var. Şurada tümlü şeyler var. Bakın şurada tümlü. Babam tabi bunun içinden çıkarttı bunu. Hadi o zaman videomuza geçelim. Şimdi ilk olarak sütümüzü buna dolduruyoruz. Şuna. Ben tutuyorum. Sonra salepimizi buna koyacağız. Bardağa.
Sütümüzü bardağa koyacağız.
Sütüm. Şimdiki.
Dur. <laughs>
Belanı vermesin.
Bir şey olmaz, tamam. Bizim her videomuzda böyle.
Evet.
<laughs> Dur.
Babacığım annemin çünkü annem bunu çok sallamış.
Evet. Şimdi bekliyoruz.
Bekliyoruz çünkü arkadaşlar annem bunu buraya döktü. Yiyor mu? Şöyle içeyim mi?
Dur, hayır. <laughs> Evet, Kaan'ın halleri <laughs>
<laughs>
yakalandı.
İçemiyorum zaten gözlükten dolayı. Allah!
Dur. Evet arkadaşlar, buraları mahvettik biz.
<laughs>
Hemen temizleyip
Annem de
devam ediyoruz.
yapmasın diye. Dıgıdık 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 dıgıdık. Tamam, onu da videodan sonra sileriz. Hatta silelim şimdi. Siliniyor arkadaşlar. Babam tabii ki de çok kötü bir silme işi var. Çok kötü siliyor baba. Ebil, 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 ebil.
Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve Kaan cezveden yine süt içmeye <laughs> çalışıyor.
Çok güzel. Cezveden de ne süt içilirmiş be. Evet arkadaşlar.
Aa, çok koydum. Aa, yine döktük.
Allah belanı. Sen döktün bu sefer de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi halleri görüyorsunuz şurayı. Babamın gene her zamanki hali.
Ufak tefek şeyler.
Olacak böyle kazalar.
Evet. <laughs> Tabii dedi.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Hadi videomuza geçelim. Şurada bir tane sütümüz vardı. Biraz daha dolduruyor. Şöyle yayalım. Şimdi arkadaşlar babam bundan çok doldurdu ve döktü. Çok iyi bir şey yaptı. Allah rahmet eylesin bardağı diyoruz. Evet arkadaşlar. Hadi o zaman videomuza geçelim. Cezvede sütümüz ısınıyor. Biz de o zaman şuradaki
Sen biraz anlat, orada konuş arkadaşlarla.
arkadaşlar hayır arkadaşlar abone olmayı unutmayın ve arkadaşlar şu sağ üst köşede bir abone ol like at şeyi var.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Ona tıklıyorsunuz. Anında videomuza ulaşan siz oluyorsunuz.
Bir de ne yapıyorlardı?
Ne yapıyorlar?
Bildirimleri.
Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Bir de arkadaşlar bu bardak bir yerinde kırık vardı ama onu babam düzeltti değil mi baba? Çünkü arkadaşlar şurada tam şurada kırık vardı. Arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar bir de bu kaşık metal mi? Tabii ki de metal. Arkadaşlar bakın benim kaslarımı size gösterebilirim ben. Bu kaşığı yamulttum. Gördün mü? Evet arkadaşlar. Şimdi abone ol bekliyoruz. Abone ol, abone ol, abone ol. Tamam. Herkes videomuza abone oldu. Arkadaşlar. Şimdi cezvemiz ısınıyor. Ben de burada bekliyorum. Of çok yoruldum ya.
Biraz sohbet et. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz?
Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Bir de arkadaşlar herkesin doğum günü olan arkadaşlarımızın doğum günü kutlu olsun.
Yorumlara nasıl olduğunuzu yazın.
Bir de hasta olan arkadaşlarımızın geçmiş olsun diyoruz buradan. Babam yine oraya asıyor arkadaşlar.
Hayır hayır.
Ben de şunu birazcık karıştırayım. Çok oldu çünkü.
Her zamanki hali babamın. Oy!
İçinde dursun, içinde dursun, dökülebilir.
Kaşığı çikolatalı yaptı.
Evet arkadaşlar, geliyor.
Geliyor. Geldi.
Çek.
Bak.
Sıcak olduğu için bu işlemi babalar yapıyor.
Babam.
Çekin bakayım.
Ben karıştır. Karıştırmayı ben yaptım. Karıştırıyorum.
<laughs> Yavaş yavaş dibinden karıştır. Evet arkadaşlar, yine bir sakarlık. Biraz bekleyelim. Biraz bekleyelim. Temizlik. Temizlik. Dur. Bırak.
Arkadaşlar babamın her zamanki hali. Bakın arkadaşlar babam gene bir sakarlık yaptı. Bana da ben nasıl uzuyorsunuz diyorsun. Uzamıyorum. Bunun üstüne çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle benim tamir şeyim. Gördüğünüz gibi. Sakarlık sakarlıktır. Değil mi babacığım? Doğru.
Biraz sakarlık var.
Biraz sakarlık yapıyoruz. Bir de arkadaşlar bu tişörtü nereden aldığınızı soruyorsunuz. Şöyle bunu bana maymun tişörtü bir tane kalmış. O da özel yapımcılar halam aldı bana. Özel yapımcılar halama vermiş. Halam da bana getirmiş arkadaşlar. Ben de bir şunu karıştırayım.
Yavaş dökmeden.
Hop, ben gene bir sakarlık çıkartacağım belli.
Dur.
Sen karıştır baba. Evet arkadaşlar videomuz bitmek üzere.
Şimdi tadım yapacağız.
Tadını deneyeceğiz yani. Arkadaşlar tadı deniyoruz.
Yavaşça, yavaşça dene bakalım.
1, 2, 3. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar, inanılmaz.
O zaman bizim ellerimize sağlık. Sizlere bay bay.
Ay, abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza bildirimleri
Bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hadi görüşürüz.
görüşürüz. Bir de bir sonraki videomuzda ne yapmamızı istiyorsanız
Onu yorumlara yazın. Biz de yapalım.
görüşürüz.
Görüşürüz.